Activinspire programında dosya bağlantısı eklemek için öncelikle bir düğme, bir simge, bir e, şekle ihtiyacımız var. Örneğin ben bu ders oluşturma araçlarındaki düğmelerden şu düğmeyi aldım. Şuraya koydum. Daha sonra bunun üzerine sağ tıklayarak üst tarafta dosyaya bağlantı ekle kısmına tıklayarak e, buradan eklemek istediğim müzik, video ya da resim herhangi bir dosyayı e, buradan buluyorum. Örneğin bir video dosya eklemek istiyorum. Videoya tıklayıp işte buradaki örnek videolardan şu videoyu açıp buraya ekliyorum. Eklemek için bana önce şunu soruyor. Bu ekleyeceğim video dosyası dışarıda mı kalsın, sunuma kaydolsun mu kaydolmasın mı kısmı. Eğer ben bunu dışarı sakla dersem bu sunumu yaptığım Activinspire sunumunu kaydettiğimde e, ya da bir flash belleğe aldığımda başka bir bilgisayara taktığımda bu dosyayı, bu video dosyasını e, görüntüleyemeyecek anlamına gelir. Eğer başka yerlerde kullanma ihtimalim varsa e, o zaman bu dosyayı sunuma kaydet kısmını seçmeliyim. Yani bu video dosyası da sunumla beraber kaydolmalı anlamında. Sonra tamam dedikten sonra şu an işlem tamamdır. Üzerine tıklayınca bakın video dosyası geldi. Çift tıklayarak da e, tam ekran yapabiliyoruz.